Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii ki e, ev tanıtım, tanıtımı yapıyoruz. Böyle ev gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Yani yeni güncelleme deyince de yani e, şeyler geldi, uçak falan, paralı şeyler geldi. Bir de çok güzel evler geldi. Ben bunu biliyorum. Herkes size göstereceğiz. Şimdi aşağıdan başlayalım. Yukarı nerede çıktım ben ya. Böyle güzel bir salon var. Merdivenleri çok sevdim. Bu bakalım neymiş ya bu? Ha, ödül falan koyma. Aa, çok güzel. Bu oturma odası çok güzel. Genellikle bayıldım ama şu hmm, e, şu masaları hiç beğenmedim. Çok şey ya duruyor. Aa, mesela burayı çok beğendim. Şurası böyle şey olmuş ya, çok güzel halı da yapılmış. Burayı ben beğendim. Yani beğen ya diyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi çok tatlı beyaz, beyazı çok severim ben zaten. Bir de pembeyi severim, beyazla pembeyi. Çok güzel olmuş. Bu merdivenleri de sevdim. Bir basamak, iki basamak. Bu masayı da sevdim. Yüksek olduğu için. Şimdi şu odaya bakalım. Aa, çok tatlı. Çok güzel. Hem de kocaman bu banyo, yani duş almak için. Çok güzel. Çok güzel. Bir de kapıları çok güzel. Bu evi zaten tutabilir miyim? Çok benim hayalimdeki çok güzel şeyler olma, olsun yeter yani. Arkadaşlar çok tatlı. Hello Kitty'li. Şimdi buna bakalım. Çok güzel ama şunu sevmedim, küveti. Böyle küveti yani sevmiyorum böyle küveti. O yüzden de buradan eksi puan kırıyorum. Evin şeyini. E, bak. Bu, bu evlerde hiç yok bundan. Arkadaşlar en sevdiğim bu. Burası. En sevdiğim. Bu ev hiç evlerde yoktu. Bu evi tanıttığımıza göre başkasına geçebiliriz. Şurada ineyim. Kapısı da güzel ha. Merdivenlerini de sevdim. Aa, şu arkaları gösteremedim arkadaşlar. Bir dakika. Arkaları bomboş herhalde. Evet evet. Arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapsak? Ee, şundan başlayalım. İkinci. İkinci evimize bakalım. Bir dakika. Evet. Ee, şu evimize bakalım. Ben bunu biliyordum yani, gördüm. Çok güzel. Size göstereceğim. Arkadaşlar. Buna bir abone like, like isterim arkadaşlar. Birinci kattan, ikinci kattan başlayalım. Yedinci kattan başlayalım arkadaşlar.
Basmıyor. Böyle helikopteri buraya koyabiliriz. Çok iyi. Ee, altıya bakalım. Altı, altı, altı. Altı çok güzel. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Buradan abone olabilirsiniz. Bilgisayardan ya da telefon falan da abone olabilirsiniz. Çok sevdim. Bunlara ne oluyor acaba? Ben bunu oturacağım, yani oturacak yer sanıyorum. Yanlış bilmişim. Hmm. Şimdi beşinciye geçelim. Böyle bir yerimiz var. Oturacak, yani oturmalık bir yer. İyi. Burada piknik falan her şey yapabiliriz. Şimdi dördüncü kat. Dördüncü katımız böyle çok iyi. Ben burada konserler verebilirim arkadaşlar. Böyle videolar gelebilir. Arkadaşlar şurada müzik şeyi var ya arkadaşlar. Onu ben çaldırabilirim. Çünkü kodları var bende. Ee, kaçıncı? Üçüncüye geçelim. Üç, üç. Ha, üçü geldik sonunda. Güzel. Bayıldım. Bayıldım diyemem ama. Güzel yani. Çok, çok sevdim. Böyle çok tatlı. Orada da bir masa koymuşlar. Çok güzel. Böyle şunları çok beğendim. Bu mutfağı birazcık beğenmedim ama böyle e, yeşil olmasından, çizgili bir şeyler olmasından. Ama çok beğendim yani birazcık. Buranın birazcık mutfağı eksi bir şey veriyorum. İkinci. Bir dakika arkadaşlar. Birinciye geldik ya. İkinci. Ha, ikinci bölümmüş. Arkadaşlar bu da bitmiştir. Küçücük ya. Bu da bitmiştir. Arkadaşlar gö- gösterdim. E şimdi ee, başka evlerle bakalım. E, arkadaşlar inşa et. Şimdi gelelim buna. Ee, bakalım güzel mi? Arkadaşlar buraya gittiyseniz çok, yani burada çok güzel duş alınır ha. Gerçek diyorum, burada çok güzel duş alınır. Böyle çok güzel şeyler var. Ben burayı sevdim. Birazcık ama. Sevdim yani.
Oturma odası birazcık yani böyle olsaydı tamam. Şuralarda bir koltuk olsaydı tamam olacaktı da. İşte bir koltuk yok ya şuralarda. Buradan eksi puan kırdım iki eksemde. Çünkü burada bir koltuk, iki tane koltuk, koltuk olması gerekiyor. Çok iyi olurdu. Öbür ee, şeylerde çok iyi. Tamam, bunu sevdim. Ama koltuk e, şu masaları birazcık de, e, değişik olmuş ama birazcık sevdim yani. Ay şuraları göstermedim size ya. Akılsız kafam benim. Böyle. Banyo. E, banyo göstermek de istemiyorum ama yani banyo yani herkesin dediği gibi banyo. Yani farklı bir şey değil. Banyoyu gösterirsin biter. Arkadaşlar öyle direkt göstermek istemiyorum. Ay ben bunları çok seviyorum arkadaşlar ya. Çok iyi. Burası neresi? Ağzım açık kaldı şu an arkadaşlar. Ay, gerçek diyorum, ağzım açık kaldı. Şu koltuk dizilmiş, kanepe kurulmuş, yatak güzel, yumuşacık. Ee, burayı da beğendim. Abo çok sevdim ben burayı. Buradan on, yirmi puan yani. Burada, orada yirmi puan, burada on puan. Yani siz de hesaplayın yani çok iyi. Arkadaşlar ben bunu çok yüz veririm yani, yani o odaya. Ama on verdim. Arkadaşlar bitmiştir. Şimdi bunu hepsini göstersem arkadaşlar. Hadi gösterelim. Ee, görmemiştim şunların hepsini yani. Gösterelim babam. Yani yapalım. Evet, bunu yapalım. Güzel. Yani giriş güzel. Şuralarda güzel şeyler yapmışlar. Dağlık bir ev yani dağ. Hmm. Ee, şunu çok sevdim. Koltuğu çok güzel. Bayıldım. Tek kelimeyle. Masayı buraya koymasalardı iyi olacaktı. Çünkü şey olmuş. Ee, tamam sandalye güzel. Ee, masa da güzel ama kahverengi çok sevmedim. Duvarlar da kahverengi ama çok sevmedim duvarların kahverengi olmasını. Değiştirek mi acaba? Aa, değiştirebiliyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Burada masa olacaktı arkadaş. Burada masa olmazsa ne yapacağız yani? Buraya gelmişler, buraya dikmişler yani arkadaşlar. Küçük de bir oda. Buraya yani yatak oda ya da çocuk odası falan olur buraya. Bu, buradan eksi puan aldınız.
Tamam, gelelim buraya. İyi. Televizyona koymuşlar. İyi. Tamam. Ben buradan on puan verdim. Geldik buraya. Çok iyi. Kapısı da çok güzel. Çocuk odası diyebiliriz. Torunlar gelsin yesin, içsin burada. Tamam. Bu babaannelik ya da anneannelik. Yani şey. Bu odayı çok bayıldım. Tek kelimeyle. Ne gerek var ya? Bir tane oda, oturma odası. Hı, arkadaşlar. Burada herkes oturabilir. Sev, sevdim burayı. Sevdim. Ha, burayı göstermiştik. Başka kaldı mı arkadaşlar? Burada bir şey yok. Banyo sadece. Burayı gösterdik mi? Bir saattir girip duruyorum ben buraya ya. Başım döndü. Bu da güzel. Tamam. Arkadaşlar bu oturum, yani bu ev benden ya sonra açıklayacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Ay. Ay, ağzım açık kaldı ya. Orada. Arkadaşlar bunu da gösterelim. Gösterelim. Sizin için her şeyi yaparım arkadaşlar. Siz yeter ki abone olun, bildirim açmayı unutmayın. Yani e, bakıyorsunuz iyi demiş yorum, yani yorumlar çok iyi geliyor yani. Atıyorsunuz yani, biliyorum çok güzel oluyor. Hmm, burası çok güzel. Yani güzel diyemeliyiz de. Güzel ama bunlar pembe olsaydı daha iyiydi. Şimdi burayı pembe yapacağım. Dırım pembe. Ama şu tür, şu şey mutfağın şeyleri de pembe olsaydı yeter artık ya. Hmm, hmm. Arkadaşlar tuvaletlerimi falan göstermeyeceğim. Çok iyi. Bayıldım. Yani çok bayılmadım ama bayıldım yani. Burası. Ay, tuvaletleri göstermeyeceğiz dedim. Olsun, boşver. Kafam döndü. <laughs> Allah benim benlik geldi. Benlik. Ben seviyorum bu piyanoyu.
Bayıldım. Buraya nasıl geliniyoruz ya? Anlamadım ama olsun. Ay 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 ay. Arkadaşlar buraya nasıl çıkıyoruz? Ben onu öğrenemedim. Boş verin orayı. Ben çıkmayacağım zaten. Arkadaşlar böyleymiş. Bayıldım. Yani iyi de sayılmaz ama bayıldım yani. Başka evlere bakalım. Bu zamanımıza geçmesin. Kaç dakika olmuş? Oha. <laughs> Gerçekten oha. Güzel. Evin güzel yani. Merdivenleri var mı? Evet var. Bu yanını beğendim işte. Geliyor yarın. Bu yanını mükemmel. Arkadaşlar mükemmel. Arkadaşlar girmeme bile gerek yok ya. yüz verdim gitti ya. Sizin için bakacağız evet. Bakalım şuraya. Hmm, koltuk var. Tamam. Ee, masa falan var. Tamam anladım. Şu koltuk gel. Ya şey git şuraya bir küçük şey sandalye koyun ya. Böyle olur mu arkadaşım ya? Arkadaşım ya. Ağzım kurudu ya. Çok iyi. Çocuk odası bile olabilir. Çocuklar buraya. Dağılın. <laughs> Telefon, bilgisayar. Arkadaşlar tuvaleti göstermeyeceğim. Hihi. Şimdi aşağı inelim. Aşağıda ben en son bıraktım. Çok iyi. Ben buraya tek kelimeyle bayıldım. Masaya da bayıldım. Buraya çok bayıldım. İçelim. Buraya çok iyi. İyi. Güzel. Güzel. Burada oda olması benim o. Burası benim olsaydı yani. Benim evim olsaydı buraya seçerdim yani. Yani annem falan. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Ben bunu atlıyorum. Bay bay. Evet. Armutlu diyeceğim olmayacak. Ya onun adını unutmadım. Unuttum ya. Şimdi buradan başlayalım. Güzel. Bayıldım. Buraya tek kemerle bayıldım. Buraya da bayıldım. Buraya da bayıldım. Bayıldım. Kesinlikle buraya yüz vereceğim. Kesinlikle yani. Kesinlikle. Kesinlikle. Çok iyi. Buraya resmen çok iyi diyorum.
Aa, ağzım açık kaldı. Aa, yeter ya. Beni şaşırtmayın oğlum. Çok iyi, ben buraya gidiyorum. Arkadaşlar böyle bu kadardı. Maalesef ki. Şuralara da bakalım. Ben bu evi e, arkadaşlar yapın derim. Yani inşallah edin. Çok iyi. Benim böyle evim olsaydı her zaman evde kalırdım. Yani burada otururdum. Çok iyi olurdu. Canım istedi yani şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yanıma birisi inşa etmiş. Şaşırmadım ama. Hmm. Hayalet korkunç bir ev. Mal gibi. Ben bunu göstermek istemiyorum ama korkarım ben. Çakılın lan. Ben sevmedim seni ev. Evet, istemiyorum seni. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevdiyseniz abone olun. Sevmediyseniz abone olmayın. <laughs> Yani abone olun da ben size yeterim yani arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.